Selam arkadaşlar. ASELSAN hisse senedini kısaca bir değerlendirmede bulunalım. Geçtiğimiz haftalarda bahsetmiş olduğumuz bir oluşan dikdörtgen formasyonunun görüntüsünü paylaşmıştık videomuzda. Bu bölgede oluşan bir formasyonla beraber yukarı yönlü hareketlerin devamını hep birlikte şu an için izlemekteyiz. Son gün itibariyle bugün özellikle yukarı yönlü bir açılışla başlayan ASELSAN hisse senedinde gördüğünüz üzere kapanışı 15.39 seviyesinden yapmış. Gün içerisinde en yüksek gördüğü seviye ise 15.63 olmuş. Gayet güçlü bir de hacim mumuyla beraber yukarı yönlü bir hareketlenme söz konusu olmuştu. Daha önceki grafiklerde paylaşmıştık, saatlik grafiklerde oluşan bir filama kırılımı ve onay, hatta onayın onayı diye de sistemde de bulunmuştuk. Aslında ben bu hareketi açıkçası geçtiğimiz hafta 16'lara doğru bir hareketlenme olarak bekliyordum. Sanırsam bu haftaya kaldı. Bu bölgede özellikle hemen biz yine ortalamalarımızı açarak değerlendirmelerimizi yapalım. Kısada neler olur, nerelere destek, nerelere direnç olarak çalışır. Hemen 15.39 kapanış sonrası bir altında HUL 14, 15.16, 14.85 yakın destekleri olarak bulunmakta. Bu noktada özellikle HUL 14, HUL 50'nin yukarı doğru meyillendiğini fakat daha HUL 100 ana trend çizgimizin, ortalamamızın daha doğrusu yukarıya doğru bir dönüş yapmadığını, yatay diyelim, yani tam bir paralel alan söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Bu bölgede hemen haftalık pivot değerlerini de değerlendirmeye alarak baktığımızda ise haftalık pivot değerlerinin üzerine doğru yukarı yönlü bir ivmelenme söz konusu olmuş. Özellikle haftalık R3 seviyesine doğru uzun bir mum atmaya çalışmış, iğne atmaya çalışmış bir ASELSAN fiyatlaması görüyoruz. 15.69 denemesini yapıp üzerine atarsa yukarıdaki yeşil direnç seviyesine doğru, yani bir 16.30'lara doğru gitmek isteyecek bir fiyatlama söz konusu olabilir. Bu bölgede yine aylık pivot değerini açarak durum değerlendirmesinde bulunduğumuzda 15-14 aylık pivot değeri ve 15-14 yine haftalık pivot değeri olarak karşımıza çıkıyor. Yani hem aylık hem haftalık pivot değeri 15-14'ün yakın ve güçlü bir destek olarak çalışması gerektiğini Aselsan'da söylememiz lazım. Bu noktada tutunup artık buradan yukarı R1, R2, R3 seviyeleri olan aylıkta bu dirençlere doğru hareketlenme söz konusu olmalı. Bu dirençlere de baktığımızda 16.05, 17.11, 18.02 aylık pivot değerleri olarak karşımıza çıkıyor. ASELSAN için ulaşılması zor rakamlar değil bunlar. Fakat yani Mart ayının ortalarından beri bu alan içerisinde o kadar sıkıştırdı ki insanları hakikaten bezdirdi. Bugün yaptığı harekette de baktığımızda 5 ve 10 günlük ortalamaların kesişimleri, 21 günlük ortalamanın üzerindeki Güçlü bir kapanış, işte 15.60'da bulunan EMA 55'in üzerine bir iğne atılması ASELSAN hisse senedinde artık yavaş yavaş alıcıların yukarı yönlü gitmek için biraz heyecanlandığını ve acele etmeye başladığını bize gösteriyor açıkçası. Bu bölgede yine bakın tam da ifade ettiğimiz direnç bölgesine denk gelen 16.32 sınırında bulunan EMA ortalamamızın en yüksek seviyesi var. Yani EMA'ların direnci 16.32'den sonra hepsi bu sefer matematiksel sıralamaya geçmek isteyecek. Görüntüdeki şu şekli oluşturmaya çalışacaklar. Daha önceki kırılımlardan sonra tüm EMA'lar rakamsal dizilime geçmeye çalışır. Bu noktada özellikle bu dikdörtgenin içerisinden Aselsan'ın çıkıp bu bölgeyi katladığını farz edersek o zaman direnç noktası olan sarı kırılım noktasına doğru, yani 18.80'lere doğru gitme eğilimine şahit olabiliriz. Bakalım bunu ASELSAN hissesi becerebilecek mi? Yakından takip ederek izleyeceğiz. Bu noktada yine hemen kısaca bir saatlik periyotta da genel görüntüsüne bakalım. Daha sonra başka hisse bakarız. Evet, genel görüntü itibariyle bahsettiğimiz formasyon bu şekilde çalışıyor. Yatayda gördüğünüz gibi tüm EMA'ları peşine taktı. Artık yukarı doğru bir trend başlatmaya çalışıyor. Bu bölgede çeşitli dinlenmeler ve aralıklarla birlikte artık EMA'ları test ederek özellikle saatte EMA 21 onayı ile beraber filamalar oluşturarak yukarı gitme hevesinde olduğunu söyleyebiliriz. Bakın mesela şurada ne yaptı? İşte yukarı yönlü hareket, sonra EMA'ların altına sarkıp tekrar toparlama, bir filama, kırılım, ufak filama, bu şekilde ASELSAN hissesini ufak filamalarla altını doldura doldura götürecekleri bir kurgu izleyeceğiz gibi gözüküyor açıkçası. Tabi saatlik periyotta olunca bizim hull sistem açıkçası çok fazla alsat sinyali üretecektir. Bu noktada arkadaşların yakından takip etmesi gerektiğini hatırlatırım. Stop noktası olarak da pivot değerlerini kullanmalarını her zaman tavsiye ediyorum. Haftalık pivot değerleri olur veya günlük pivot değerleri, bunları açarak kendinize belli bir stop noktası belirtebilirsiniz. Ayrıyeten bizim borsa eğitim videolarımızın içinde gerek hull sistemin nasıl kullanılacağı ile alakalı, gerekse pivot sistemlerin nasıl kullanacağımızla alakalı gerekli videolar var. Bunları da bakarak açıkçası net bir şekilde ulaşabilirsiniz. Yani ne demek istediğimizi daha net kavramanız anlamında bunları da değerlendirebilirsiniz izleyerek. Evet, hemen şöyle indikatör, pardon, osilatörlerimize de baktığımızda aşağı yönlü hareketlerde işte bir wave trendin bir sat sinyali ürettiğini, aynı şekilde RSI'nin de 50'ye doğru çekildiğini, bu bölgede yine 17.39, 17.37, 17.30 yakın destek noktaları olduğunu ifade edebiliriz. 17.30 altında negatif baskı satış yönüne geçer. Sert satışlarla karşılaşma ihtimali doğar. Bunu da hatırlatmakta fayda var arkadaşlar.
Evet, ASELSAN hissesini değerlendikten sonra şimdi başka bir hisseye geçelim. Hangi hisseye bakalım dersek bugün Ecilic hissesi paylaşmıştık mesela. Görüntü aşinalığı olsun diye bu noktayı özellikle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz geçen hafta aslında Ecil için burada bir dük oluşunu söylemiştik, bahsetmiştik. Bu dük sonrasında yukarıda bir R3 denemesi yapmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle açıp bir baktığımızda görelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yanlış hatırlamamışım. Burada dük sonrasında R3'e kadar, haftalık R3 direncine kadar giden hisse fiyatlaması buradan gelen satış sinyaliyle birlikte tekrar haftalık pivot değerinin altına sarkıyor ve buradan toparlamayla birlikte yukarı yönlü bir ivme yakalama söz konusu olacak mı bakalım. Bu bölgede özellikle HUL 14 üzerinde saatlik kapanış ve HUL 50'nin 14 tarafından yukarı yönlü kesilmesi bizi yukarı yönlü hareketlendirip özellikle 6.59'un üzerinde günlük kapanış alması gerektiğini söyleyebilirim. Yukarı yönlü hareketlerde 6.65, 6.73, 6.82 dirençleri karşılayacağı gibi alt bölümde ise 6.41 desteği bulunuyor. Daha aşağıya sarkmalarda ise 6.27 desteğiyle karşı karşıya kalınabilir. Hemen yine saatlik sinyal alma anlamında EMA ortalamalarımızı her zaman için dikkatli takip ederseniz görsel olarak, şekilsel olarak her türlü alışkanlık haline gelir ve daha inanın şeklini tamamlamadan siz hisse fiyatlamasının nerelerden dönebileceğini anlamaya başlarsınız. Gördüğünüz gibi bu bölgede yukarı yönlü güzel bir hareket yapıp düzeltmesiyle birlikte onay alma seviyesine gelen bu bölgede EMA 233 ve 144 desteğinde tepki veren hisse fiyatlaması şu an için tüm EMA'ların bir araya sıkışmasıyla birlikte bir fiyat sıkışması yaşıyor. Bu fiyat sıkışmasının aşılması için arkadaşlar hacimli bir mum gerekiyor. Az önce Aselsan'da anlattığımız gibi güçlü bir hacimli bir mum bu alt tarafa dikilirse yukarı yönlü muhtemelen yukarıda bulunan en yüksekte seviyesi 6.55 üzerindeki kapanışlarda hisse daha çok ilgi çekecek ve hacimsel bir güç yakalayacaktır. Bakalım izleyip yakından görelim. Bunun da günlük periyottaki genel görüntüsüne baktığımızda her zaman için arkadaşlar günlük, haftalık hissenin son durumu hakkında size genel bilgiler verir. Düşüş periyodunda mı, çıkış trendinde mi, son durumunu her zaman büyük resimde görmeye çalışın.
Sizin aldığınız yer saatlikte dip gibi gözükebilir. Fakat baktığınızda belki de yukarıda, yani günlük periyotta zirveden mal alıyorsunuzdur. Bu konuya özellikle dikkat etmenizi tavsiye ederim açıkçası. Sizi kaybetmekten oldukça koruyacak bir sistem olarak karşınıza çıkacaktır. Evet, günlük periyotta arkadaşlar en yüksekte bulunan EMA değerimiz 683, 669, 656 olarak karşımıza çıkıyor. Diğer yakın değerleri ifade etmeye gerek görmüyorum. Zaten az önceki durumdan bahsetmiştik. Bu bölgede yine HUL sistemi açtığımızda HUL 14'ün altında bir kapanış geldiğini, fakat bunun işte bir düşüş onay çalışması olduğu için geri çekilmelerin de normal olarak karşılanacağını söyleyebilirim. Özellikle 6.38 üzerinde kapanışlar yapmalı, kalmalı daha doğrusu. Yarın için bu noktada tekrar 6.62'de bulunan HUL 14'ün üzerine atması gerektiğini, daha önce ifade ettiğimiz direnç bölgeleri geçilerek özellikle ilk etapta haftalık pivot değeri olan 6.59 seviyesini kazasız belasız atlatıp, hani üzerinde çünkü o bölgeye geldiğinde yiyeceği satışların karşılanması gerektiğini her daim hatırlatıyorum arkadaşlar. Genelde o bölümde direnç bölgeleri olarak çalışma ihtimali olacağı için hisse fiyatlaması net bir şekilde bir satış yer. Bu satış sonrasında da eğer tahtacı hisseyi götürmek isterse bu noktadan sonra kırdırır direnci ve yoluna devam eder. Bu noktada haftalık pivot değerlerinin destek ve direnç noktalarını ekranın sağında zaten sıralı şekilde görüyorsunuz. Çok da bu noktayı uzatmaya gerek görmüyorum. Evet, yine hemen başka bir hisse değerlendirmesinde bulunalım. Bakalım. Evet, Hektaş'tan bahsetmiştik mesela. Kısaca Hektaş'ın durumunu anlatalım. Bunda bir flama görüntüsü olduğunu söylemiştik. Ben bu flamanın acaba bir tuzak olabilir mi diye hatta Twitter'da da paylaşmıştım geçtiğimiz hafta. Çünkü yatayda çok fazla takıldı ve zirvedeki yataylar genelde tehlikeli olur arkadaşlar. Mal yedirme dağıtma bölgesi olarak kullanılabilir. Gördüğünüz gibi hem aşağı hem yukarı yönlü hareketlerini de ivmeli, çok da hacimli sert hareketler olmadı ama bugün gün içerisinde baktığımızda 9.80 seviyesinden bir anda 9.34'e kadar geri çekilen 45-46 kademelik bir hareket söz konusu oldu geri çekilmede. Bu hareketle birlikte şimdi bu bölgede acaba bir ters flama söz konusu mu olacak? Bunu net bir şekilde görmeye çalışacağız. Özellikle 9.62 üzerine atamadığı sürece HUL 14'ün ben buradan yakından takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. HUL 50 ve 100'ün de fiyatın üzerine çıkması hissede negatif bir baskı oluşturacaktır. Yarın özellikle 9.34 altına tekrar sarkma olursa güçlü satışla karşılaşabilir diye söyleyebiliriz, ifade edebiliriz. Zira baktığımızda da şöyle Tamam, akşamüstü olunca oldukça mesaj da geliyor sürekli ekranımıza. Evet, Wave Trend'de de saatlikte sat pozisyonunda RSI'nin da 50'nin üzerinde tutulma çabasını görüyoruz. Fakat hacimlerin, ya daha doğrusu yeşil mum hacimlerinin diyeyim, çok da güçlü olduğunu görmüyorum. Gerçi 9.34 sonrası 9.50'ye kadar güzel tepki vermiş. Buradan hızlıca yukarı doğru bir alım gelmiş ama hacimsel olarak güç biraz yetersiz kaldığını düşünüyorum. Umarım yukarı yönlü hareketlerin devamı için 9.62 seviyesinin üzerine çıkarak tekrardan pozitif bir hal alır diye ümit edelim. Evet, bu noktada yine şöylece atladığımızda hemen Sasa hissesine kısaca bir bakacağım. Yine Sasa hissesinde arkadaşlar daha önce videosunda bahsetmiştik. Bir düşen kanal içerisinde acaba flama mı yapıyor derken bu trend çizgisini koymuştuk. Bunun üzerinde kapanışlar yapmadığı sürece ve saatlikte 4 saatlikte çizmişiz bunu. Full 100 üzerine atmadığı sürece sıkıntıların devam edeceğinden bahsetmiştik. 34.18 noktasında bulunan haftalık pivot değerinin altında gelen kapanışla birlikte ayrıca daha önce çizdiğimiz flama demeyeyim de yani şuradaki üçgenin destek noktasını tekrar test etti. Yani burada özellikle şunu hep daha önce videoda da anlatmış mıydım tam hatırlayamadım ama yani yukarı yönlü hareketlerde baktığımızda RSI'nin diplerde olduğunu, fiyatsal olarak yukarı yönlü hareketin RSI ile birlikte eşlik etmediğini görüyoruz fiyatsal diplerin. Şöyle bir saniye saatlikte açacağız bunu. Hemen kapatıp daha net görebilelim diye. Şöyle açtığımızda. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an için RSI da 50 seviyesinin altında sarkmış, 30 bandına doğru ilerliyor. Bu bölgenin net bir şekilde yukarı yönlü tekrar ivmelenmesi ve 33-60 seviyesinde bulunan Hull 100 üzerinde kapanışlar alması gerektiğini söyleyebiliriz. Açıkçası yine Wave Trend'in ve RSI'nin da yukarı yönlü bir al sinyali üretmesini beklemek iyi olacaktır diye düşünüyorum. Yani bir düşen kırılımıyla birlikte tekrar yukarı yönlü bir hareket alması halinde de günlükte haftalık pivot değerinin üzerinde kapanışlar alması gerektiğini söyleyebiliriz. Bu noktada dediğimiz gibi 34.18'in güçlü bir direnç olarak haftalık pivot değeri olarak karşısına çıkacağını, 33.06 seviyesinde de bir desteği olduğunu ifade edebiliriz. Evet arkadaşlar, bu akşamlık incelemelerimiz bu kadar. Umarım faydalı bir değerlendirme olur hepiniz için. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Önümüzdeki günler için de bol kazançlı günler dilerim. Hoşça kalın.